Bak, ikinci bir şansın olmayacak. Kızımın peşini bırakman için sana 50 bin dolar veririm.
Olur.
Bir dakika.
Efendim?
Sözüm bitmedi.
Ya gerek lüzum yok efendim, kendinizi yormayın dolar dediniz çünkü.
Müsaade edersin.
Kendisi sürekli yükselip düşen bir şey olduğu için dedim ben. Vakit nakittir.
Ya sen hiç itiraz etmeyecek misin? Hani her şey para değildir, benim de onurum var.
Bir dakika. Tabii ki onurum var. Ama o da satılık. Benim motivasyonum para. Peki direkt döviz olarak mı yoksa TL karşılığında mı ödeyeceksiniz? Lira ise eğer baştan söyleyeyim satış kurundan alırım. Öbür türlü çok kırıyorlar. Makas var.
Lan hiç mi sevmedin kızımı sen?
Niye sevmeyeyim efendim? Daha az önce sevdim. Sevilmeyecek kız mı? Çok güzel bakmışsınız, tertemiz, pırıl pırıl. Ama işte ben paraya çok tamah ediyorum. Karakter meselesi.
Zengin olsaydın, yani çok paran olsaydı diyelim. Gene de tamam der miydin?
Param olsa böyle olmazdı tabii.
Ya fakirlik işte.
200-300 bin dolarını alırdım, 50 bin dolar kesmezdi ya. Ama işte benim de bu ara işler kesat dönemiyorum. Bir canlı girse çözülecek.
Bak sen bu kafayla devam edersen sana öyle bir canlı girecek ki.